Kur'an'ın manasını, Kur'an'ın ahkamını öğrenmek ve onu tatbik etmek, yaşamak. Bunun yanında Resulullah Efendimiz'in sünneti, hadis-i şerifleri, nasıl ki ayetleri Cebrail Aleyhisselam indirdi Efendimiz'e, hadis-i şerifleri de o indirdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kur'an öğrenilecek, yanında hadis öğrenilecek. Bunların yanında Kur'an'la hadisten çıkarılan ilmi kelam, yani inancımıza ait ilimler. Resulullah Efendimiz bunları Mevla'dan öğrendi ve o zaman insanlara öğretti. Onlar da kendilerinden gelenlere, kendilerinden sonra gelenlere öğretti. Böyle öğretile öğretile geliyor bu iş. Gelirken cemaat Müslümin çok büyük değişikliklere uğradık. Medresede okunuyordu bu ilimler. Kur'an, hadis ve Kur'an'dan, hadisten çıkarılan ilmi kelam, fıkıh, tasavvuf, bunlar okunuyordu. Arapça, bunların yolu olan Arapça okunuyordu. Hoca yetiştireceğiz. Hoca lazımdır. Mühendisten de ziyade, doktordan da ziyade, her meslekten ziyade hoca lazımdır. Çünkü biz bu dünyaya Mevla'nın rızayı şerifini kazanmak için, Mevla'yı bilmek için dünyaya getirildik.
Kıymetli kardeşlerim, gününüz mübarek olsun. Sultanımızın hanesinde Muhammed Keskin hocamızla beraber 5. bölümü çekmek üzere sizlerle beraberiz. Rabbim istifade cümlemizi muvaffak eylesin. Evet hocam, iyisiniz inşallah.
Elhamdülillah, çok şükür. Siz nasılsınız? Umre'den geldiniz.
Allah razı olsun hocam.
Allah umrenizi makbul ve merda eylesin.
Allah razı olsun. Rabbim tekrarını beraber nasip eylesin.
Amin. Şöyle hep beraber gitmeyi nasip eylesin.
Cümle ihvanımızla beraber.
Amin.
Hocam, Efendi Hazretlerimizle alakalı çok sorular geldi. Biz içlerinden birkaç tanesini sizlere sormak için hazırlamış bulunduk.
Evet.
Siz de Efendi Hazretlerimizin şahit olduğunuz meselelerle alakalı rivayetleri yaptığınızda ihvan kardeşlerimiz çok memnun oluyorlar. Rabbim sizden de razı ve memnun olsun inşallah hocam.
Ama tüm cümle hocalarımızdan razı olsun.
Hocam ilk sorumuz, tarikata intisap etmek isteyen kardeşlerimiz sormuşlar onu. Ne buyurursunuz? Tarikat dersi almak isteyen kardeşlerimizle alakalı, yola hevesli olan kardeşlerimizle alakalı ne tavsiyede bulunursunuz hocam?
Şu tavsiyem olur. Bir önce istiharelerini alsınlar, istiharelerine devam etsinler. Çünkü tarikat-ı aliye hayatları boyunca onları nizama sokacaktır. Geceleri teheccüdleri olsun, zikirleri olsun. Biliyorsunuz tarikat dersi alınca onu yapmak insan üzerine vacip oluyor.
İlk derslerden başlayıp son derse kadar onun zikirleri var. İşte Allah Allah diyorsun, sessiz zikir üzereyiz biz. İşte kelime-i tevhid çekiyorsun. Rabıtalarımız var, murakabelerimiz var. Onun hayatında, yaşamında yeni bir nizama geçmesini sağlar. Hep kalbinin diri kalmasını, canlı kalmasını sağlar ruhunun. Bir önce alsınlar. Bir de büyüklerin terbiyesine geçmiş olurlar. Ruhani terbiyesine. Bir önce derslerini alsınlar.
Efendi Hazretlerimizin ilk ders alacaklarla alakalı söylemiş olduğu bir söz var mı hocam? Hani sizin hatırladığınız veya yanınızda tavsiyede bulunduğu kimse oldu mu hocam?
Yani Efendi Hazretlerimizin önemli olan ilk ders alanlara tavsiyesi işte zikirlerin yapılmasıdır. Önemli olan tarikat dersini devam etmektir. Şimdi ilk aldın, ondan sonra bıraktın, o da olmaz. Çünkü bu yük o zaman Şeyh Efendi'ye kalıyor. İlla derslerine devam etmeleri lazım. İstikamet üzere şeyhlerin rabıtasına devam edip gönlünü Efendi Hazretlerimizin gönlüne dayıp derslerine devam etmesidir. Efendinin istediği budur.
Evet hocam. Efendi Hazretlerimiz hiç latife yapar mıydı hocam odadayken veya yanınızdayken?
Efendi Hazretlerimiz latife şakalaşırdı yani. Onun tabi latife ve şakada Efendi Hazretlerimizin latifesinde şakasında da bile yalan yoktu yani. Gerçek bir şekilde. Mesela size de daha önce anlattım. Mesela biz gelin deyince efendim sultanımız ben gelin miyim derdi. Bunun gibi birçok mesela yemek geliyor deyince ayaklarımı var derdi sultanımız. Hatta bir kere Sultan Fatih döneminde Silivri tarafına Efendi Hazretlerimiz o deniz kıyısında eski hizmetkarların orada bir villası vardı. Oraya götürmüşler sultanımızı. Bu Recep Hoca gelmişti oraya. Efendi Hazretlerimiz işte bu gece burada kalacaklar dedi. Efendi orada latife yaptı. Bundan dedi han parası alın dedi o zaman.
Allah.
Han parası.
Hocam Efendi Hazretlerimizin ziyaret etmiş olduğu türbeler veya kabirler nerelerde hocam? Bursa'da veya İstanbul'da olsun veya şehir dışına gittiğiniz zaman olsun.
Efendi Hazretlerimiz Kususuru İstanbul'da Efendi Baba'yı devamlı ziyaret ederdi. Bizim bildiğimiz. Tabi bazı zuhuratlar olup da diğer büyüklerin, büyük şeyhlerin, Şeyh Efendi'nin İstanbul meşayihinden ziyaret ettiklerini de duydum. Sonra Büyük Şeyh Efendi İsmet Garibullah Kususunu ziyaret ederdi. Eyüp Sultan Hazretleri'ni devamlı ziyaret ederdi. Bayramda özellikle ziyaret ederdi. Bandırma'da Ali Rıza Bezzaz Efendimiz'i ziyaret ederdi. Bazen önemli olaylar olduğu zaman da oraya da danışmaya giderdi. Efendi Hazretlerimiz illa istihareci tutardı. İstihareciyle beraber sorardı bazı önemli olaylarda sultanımız. Ve şeyde de Bursa'da da ziyaret ettikleri Emir Sultan Hazretlerini ziyaret ederdi.
Molla Gurani Hazretlerini ziyaret ederdi. İsmail Hakkı Bursevi Hazretlerini ziyaret ederdi. Ve Üftade Hazretlerini ziyaret ederdi. Bursa'da.
Evet hocam.
Şeyh Üftade. Bir de bizim hizmet dönemimizde Efendi Hazretlerimiz Uludağ'daki yerinde, sayfiyesinde Dolu Baba Hazretleri var yakınında. Orayı ziyaret ettiğini biliyorum. Beraber ziyaret ettik. Hatta orada da burayı ziyaret edeni Allah-u Teala affetsin diye, burayı ziyaret edeni yani Mevla marifi mağfiret etsin diye bir sözü de var.
Dolu Baba'yı mı hocam?
Dolu Baba hakkında.
Anladım hocam. Günlük okuduğu zikirler, virtler.
Efendi Hazretlerimiz muntazamdı. Her zaman aynı zikirleri yapardı. Şöyle ki eski daha önceden Delail-i Hayrat okuduğunu Efendi Hazretlerimizin oğlundan duydum, Ahmet Hoca'dan. Biz Evrad-ı Bahiyesini biliyoruz. Evrad-ı Bahiye'nin devamlı takip ederdi, okurdu sultanımız. Bir de kitaplarda yazdık zaten, Ahıska Yayın Evi'nden çıkardık. Günlük okuduğu virtler var. İşte sabahları sabah namazından sonra okuduğu virtler var. Orada onlar yazıyor. Oraya bakabilirler, müracaat edebilirler.
Muhammed Keskin hocamıza Ahıska Yayın Evi'nden çıkan Evrad-ı Behaiye ve Hizbul Bahr tercümesi kitabını sorduk.
Evet, Evrad-ı Bahiye'yi biz Sultanımız sevgili Efendi Hazretlerimiz Kudüs'ün öğrendik. Biz hizmette girdiğimizde, hizmete alındığımızda her gün Sultanımız Evrad-ı Bahiye okurdu. Biz de takip ederdik onu Evrad-ı Bahiye kitabından. Bir ana metinleri okurken yan kayıtlar vardı. Efendi Hazretlerimiz yan kayıtları da okurdu ezberinden. Biz de bu kitabı neşretmek istedik Ahıska Yayın Evi'nden. Özel hatla, hattata yazdırdık. Yan kayıtları da ana metin içine aldık ve renklerini değiştirdik. Okuması kolay olsun diye ve aynı zamanda renkleri değişik olduğu için yan kayıtlardan aldığımızı bilinmesini istedik. Efendi Hazretlerimiz Kuddise Sırruhu bir gün fakire buyurdular ki, Efendi babam Kuddise Sırruhu Evrad-ı Bahiye'yi her gün okumamı bana emretti. Ben de sana emrediyorum, sen de onu oku diye sultanımız buyurdular bize. Ve bu Evrad-ı Bahiye hakkında ilaçtır buyurdular. Ve hastalara, maddi manevi hastalar, okunmak isteyen hastalar kendilerine geldiğinde Evrad-ı Bahiye okurdu. Yalnız şurada bir kayıt açmak istiyorum. Hastalara okumak için sultanımızdan özel izin alınması, icazet alınması gerekiyor. O ayrı bir iştir. Ama hususi olarak bütün ihvanımıza Evrad-ı Bahiye okuması için izni vardır. Aynı zamanda Hizbül Bahar ve Delal-i Hayrat da sultanımız, Delal-i Hayrat da her gün okurdu. Biz de ihvanımıza Efendi Hazretlerimizin emri üzerine okurlarsa kendileri maddi manevi sıkıntılarına inşallah ilaç olur. Evrad-ı Bahiye bir gün okuyordu. Onu nakil ettiğimi bilmiyorum.
Yanında Umrani hocaları vardı. Efendi Hazretleri tabi okurken böyle duruyor. Sonra birkaç sayfa veya birkaç satır önceden yerden çıkıyor bir anda mesela. Çünkü ezberinde olduğu için herhalde onlar da teşviş, yani herhalde kalbi vesveselenmiş olacak böyle zannediyorum. Yani okumadı demesinler de Efendi Sultanımız onlara şunu buyurdu. Ben de kalpten okuyorum dedi.
Allah Allah.
Çünkü o okuyor okuyor. Bazen şeyde de Kur'an-ı Kerim'de de cüzünü dinlerken de mesela dururdu böyle. İşte dudaklar oynamasın sonra başka yerden başka sayfada ileriki sayfalardan şey yapardı. Başlardı sesli okuma. Çünkü onu kalpten öyle bir aşina olmuş ki kalpten okuyor onu böyle devamlı.
Elhamdülillah hocam.
Oradan da onu anladım. Çünkü o hoca efendilere ben dedi kalpten okuyorum dedi. Açıklama yapmak zorunda kaldı.
Anladım hocam.
Evet.
Hocam Efendi Hazretlerimizin en çok üzüldüğüne şahit olduğunuz bir mesele var mıydı?
Yani eskiden evet.
Bu soruları hocam sosyal medyada arkadaşlar merak ediyorlar. Ondan dolayı biz de belki hani arkadaşlar düşünebilir. Bazı konular birbiriyle alakasız gibi düşünebilirler ama gelen soruları derleyip size sormaya çalışıyoruz.
Yani efendi tamam. Ya tabii benim de bazen aklıma geliyor, bazen tabii bir anda olduğu için sonra düşünüyorum, nakiller tabii kolay olmuyor.
Evet hocam.
Her zaman her şey insanın aklına gelmiyor. Bildiğimiz şeyler oluyor, bilmediğimiz şeyler oluyor. Bildiklerimizi elimizden geldiği kadar cevaplarız.
Allah razı olsun hocam.
Sultanımız bizim burada hizmetteyken bu bizim bir Fatih sürecimiz var, bir de Çavuşbaşı sürecimiz var. Burada mesela üzüldüğü şeylere şahit oldum. Koltuğunda otururken ilk şeyhlik yaptığı dönemlerde ona karşı çıkmışlar çok.
Hı.
Bir anda onunla beraber olmuşlar, sonra dönmüşler başka bir herhalde Efendi Baba'nın damadına yönelmişler bildiğim kadarıyla. Orada tabii Efendi için bazı kelamlar buyurmuşlar. Efendi onlara nakletmeyeceğim burada. Onlar onu Efendi çok üzüldüğünü gördüm. Ben ilk defa o kadar üzüldüğünü gördüm Efendi Baba ile alakalı. Orada ilk şeyhlik yaptığı dönemlerde. Tabii sonradan Efendi Sultanımızı anlamışlar, sultanımızı. Bir de burada sarık mevzu olmuştu. Efendi Hazretlerimiz. Şimdi tabii hoca efendiler değişik açıdan baktıkları için burada Efendi Hazretleri burada bize kademe kademe sarığınızı takın. Onlar da biliyorlar. Efendim değişik mekanlarda sarık takın artık serbest oldu. Bununla alakalı şeyler söylüyordu. Tabii biz bu sarık mevzunu efendinin emri olduğu için yaydık sarık takılması hususunda. Heyette toplandı geldi. O zamanki İsmailağa heyeti. Oradaki heyette bulunan şu anki hoca efendiler, şurada bulunan hoca efendiler de var onun içinde. Efendiyi anlayamadılar, ittiba edemediler o zaman. Onlar da var, geldiler. Sultanımıza işte Efendi Hazretlerimizin oğlu vasıtasıyla sordular. İşte zaman o zaman değil, işte bize siyasetten yani hükümetten de, gerçi onun videosu da var. Videosunu izlesenler görürler. İşte şu zaman değil, sonra takacağız inşallah. Efendi Hazretleri'nin emrinin geri almasını şey yaptılar. Yani söylediği bir söz istiyorlar ki siz artık yani sarık takmayın ve siz bilirsiniz gibi. Tabii Efendi çok üzüldü ona.
Şu kelamı söyledi. Nereden anladık onu? Ben yaşlanmışım. Bak ben yaşlanmışım. Siz ne yaparsanız yapın. Siz beni yaşlı bir insan olarak görüyorsunuz. Bir şeyh olarak, bir büyük olarak değil de beni yaşlı bir insan olarak görüyorsunuz. Hatta tesbihini de şöyle attı. Şöyle şey yaptı, böyle tesbih de vardı. Siz ne yaparsanız yapın dediler. O zaman üzüldü efendi çok. Tabii bazı hoca efendiler geldiler, aşağı indiler. Rahatsız oldular. Efendinin bu sözünden anladılar ne demek istediğini. Ondan sonra gene birbirlerine konuştular. Birbirlerini ikna ettiler kendilerince. Kalktılar gittiler. Sonradan ikrar ettiler. Biz dediler yanlış yaptık orada efendiye, yani muhalefet ettiklerini itiraf ettiler. Bir de ulema toplantısında Efendi Hazretlerimiz Kususuru'nun üzüldü. Niye üzüldü? Şimdi birçok dünyanın her tarafından o ülkelerin en meşhur alimleri geldi. Kendi yetiştirdiği hocalar Efendi Hazretleri'nin o şeyine gelmediler. Yani basit meselelerden işte salonumuz yok, şudur budur. Basit meselelerden efendiye muhalefet edip hem talebelerini salmadılar hem de kendileri gelmediler. Tabii bazı hoca efendiler katılanlar oldu, kıymetli hoca efendiler. Onlar muhalefet ettiler efendiye. Tabii size daha önce de söylemiştim. Resul Hoca geldi o zaman rahmetli Efendi Hazretlerine dediydi. Efendi Hazretleri bu ulema toplantısına katılmayanı affedemiyorum. Efendi Hazretlerimiz doğru buyurdu. Orada da çok üzdüler efendiyi.
Evet hocam.
Muhalefet ettiler yani. Tabii inşallah tövbe ederler.
Amin hocam.
Çeçenistan mevzunda çok biz yalnız kaldık. Çeçenistan burada. Orada Çeçenistan'dan bir heyet gelmişti. O efendi Çeçenistan'a davet ettiler. Efendi kabul etti bunu. Ondan sonra tabii ben kendim de ayrıyetten görüştüm. Gitmek istediğini arzu etti, söyledi.
Efendi Hazretlerimize mi sordunuz hocam?
Tabii hacı annem görüştü. Tabii hep gitme, herkese gitmek istediğini söyledi Efendi Hazretleri. Sonra yanımda Cübbeli Ahmet Hoca da sordu. Ona da gitmek istediğini şey yaptı. Ve Efendi Hazretlerimiz, Hacı annem Ahmet Hocam gelmişti. Efendi Hazretlerimizin oğlu. Ahmet dedi yani, Ahmet Hoca dedi. Bir de babana sen sor. Şimdi böyle tabii yaygara oluyor, karşı çıkanlar oluyor ya. Bir de sen sor. Bir de zor duruma kaldık biz. Bir de sen sor babana dedi. Baba dedi, işte dedi böyle böyle durum var. İşte onun başındaki adam şöyle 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 sıkıntılar var. Bayağı bir sıkıntılardan bahsetti. Gene de gitmek istiyor musunuz dedi. Efendi Hazretlerimiz evet buyurdu.
Allah Allah.
Tabii biz de hizmetkar olarak bir işi organize etmek zorundayız. Biz tabii Efendi Hazretleri dinliyoruz. İnsanların ne dediği bizim için önemli değil. Biz gittik tabii, konuştuk ettik, her şeyi ayarladık. Buradaki hoca efendiler tabii meşhur olan hoca efendiler var. Bazı tanınan hoca efendiler bunu hep muhalefet ettiler. O zamanki siyasetle görüşüp aktarımlar yaptılar, yanlış işler yaptılar. Neticede bizim gitmemize mani oldular.
Efendi Hazretlerimiz gitmesine mani oldu. Efendi Hazretlerimiz ona da tabii üzüldü.
O zaman bir şey buyurdu mu hocam Efendi Hazretlerimiz?
Yani üzüldü sultanımız. Şimdi anlatamayacağım şeyler de var. Şimdi bahsetmem uygun değil. Efendi Hazretlerimiz yani o konuda üzüldüler. Her şey ayarlanmıştı. Bir de bütün yani anlattığım şekilde şimdi Efendi Hazretlerimiz bu kadar gitmek istiyor. Ben tabii Efendinin yanında olan bir hizmetkar olarak ne yapmamı beklerdiniz? İşi ayarladım. Her şeyi tereyağdan kıl çeker güzel şekilde gidip gelecektik. Türlü türlü şeyler çıkardılar. İşte başka birilerini devreye soktular. Yüksek makamdan olan kimseyi devreye soktular. Yanlış anlattılar yani ne anlattılarsa. Efendi o konuda iyi olmadı. Zulmettiler yani. Efendi gitmek istediğine mani oldular onlar. Nitekim tabii gidemedik. Çok zor duruma kaldık. Tabii o süreçte en çok da zor duruma kalan ben oldum.
Zaten bu tür konularda hep insanların göz önünde siz biraz kötü durmak kaldınız hocam.
Evet. Ortada kaldım. Tabii şeyhim arkamda, o ayrı konu da ortada kaldım. O sonra tabii bunu o zaman Cübbeli Ahmet Hoca Efendi, Ahmet Hoca da geldilerdi buraya. Mahmut Hoca da hep ortada kaldı. Ondan sonra onlar da kendileri de bu açıklama yaptılar ama en çok zor duruma kalan ben oldum. Her türlü iftiraya maruz kaldım o konuda.
Rabbim mükafatını versin inşallah hocam. Hocam Efendi Hazretlerimizin bu bahçeye, hanesinde, odasındayken ara ara bahçeyi çıkartıyordunuz buraya hocam.
Evet, evet.
Bir söz buyuruyor muydu hocam bahçedeyken? Burada gülleri falan kokluyordu.
Burada tabii şurada videosu da var. Biz elimizden geldiği kadar sultanımızın videolarını çekmeye çalıştık. En güzel hallerini çekmeye çalıştık. İlkten biz de çekmiyorduk ama sonra efendi bunu kendisi açtı.
Allah Allah.
Yani tabii dokunmayın, ses çıkarmayın. Efendiye sorduk, çekin çekin dedi. Daha önce biliyorsunuz karşı çıkıyordu, istemiyordu. Ondan sonra kendi açtı. Bir de burada bu önemli olan buradaki süreçte bunu açtı. Daha önce de onu size söylemiştim. Şimdi insanlar hep Efendi Hazretleri'nin videolarına bakıyorlar. Efendim fotoğraflarına bakıyorlar. Oradan feyiz alıyorlar, rabıta yapıyorlar. Çok büyük hikmetler var bunda. Burada kendi hizmetkarlarının eli altında açtı. Burası bu çavuşbaşı süreci çok önemli bir süreç aslında. Efendi Hazretleri'nin yolunun devamı, tarikat halinin devamı hususunda Efendinin ilminin, kariyerinin, takvanın yaşatılmasına çok önemli bir süreç. Biz Efendi Hazretlerimizin bütün kitaplarını, çoğu kitaplarını tercüme ettik. Efendim hayatını tercüme ettik. Biliyorsunuz 20 dakika hayatını anlatan videolara sağlığında hazırladık. O çok yayıldı. Ulema toplantısı düzenledik. O da çok büyük bir olaydı. Ya düşünün ki ulema toplantısını bile iptal ettirdiler. Sinan Erdem'de yapacaktık. Yani Efendi Hazretleri'ne ne büyük düşmanlıklar ettiler yani. İçlerindeki insanlar da bunu yaptı.
Evet hocam.
Çok büyük insanlar gelecekti. Sinan Erdem'de yapacaktık. Sonra yapamadık. Tabii Vov Otel'e dönmek zorunda kaldık. O süreçte bir de bizi yani şu fakiri düşün. Öyle zor duruma kaldım ki tek başımayım. Kimse destekçim yok, bir şeyim yok. Sultanımıza o kadar alimler gelecek.
Efendi Hazretlerimiz bunu istiyor. Sonra Sultanımız tabii burada Yeni Şafak gazetesinde manşetler çıkınca bizi çok zor duruma bıraktılar. Efendi Hazretleri de bizi korumak için açıklama yapmak zorunda kaldı. Cübbeli Ahmet Hoca Efendi ile bizi. Dedi işte ben dedi Muhammed Hoca'dan ve Cübbeli Ahmet Hoca açıklama ses kaydı da var. Sonra alimlerin gelmesini ben emrettim. Bunu dedirttirdiler efendi, yani düşün.
Evet hocam.
Mecburen bunu açıklamak zorunda kaldı. Çünkü biz zor duruma kalmıştık. Onu anladı sultanımız. Efendim vefa sahibidir. Kimseye bırakmaz.
Elhamdülillah hocam.
Biz Fatih'te yeni bacanak olduğum dönemde, hizmete girdiğim dönemde yanında hep hizmet ediyorum. Şunu diyor sultanım, bak ne kadar iyice. Sakın diyor aç kalma diyor. Bak orada dolap var diyor, mutfak vardı. Orada çık, al onları, istediğini ye diyor bana sultan.
Allah.
Ne kadar büyük bir insan. Mesela yemek yediği zaman, çorba yediği zaman bir kaşık ağzına alıyor. Bir kaşık sen de şimdi sen de yiyor. Bir tek başına bir şey yemezdi. İlla sana da ikram ederdi sultanımız.
Size de hep sahip olmuş elhamdülillah hocam.
Çok arkamda tabii şey yaptı.
Elhamdülillah hocam.
Hatta bir günü şey dedik, o Fatih'teki evindeydik. Bir yerden gelmiştik, hastaneden gelmiştik herhalde orada. Şöyle kollarını açtı. Gel Muhammed Hoca dedi, sana bir sarılayım dedi.
Allah Allah.
Böyle açtı, böyle bir sarıldı böyle.
Bunlar da hepsi kuvvet oldu elhamdülillah hocam.
Yani kuvvet oldu. İşte onun sevgisi hep devamlı bizim kalbimizde devamlı canlı olarak hep her zaman yaşadı. Biz hep böyle sevgiyle, arzuyla beraber sultanımıza hizmet etmeye çalıştık. Şahin Nakşibend Efendimiz Kussasur şunu anlatacağım. Alaaddin Attar Kussasuru'ya buyurmuşlar ki sevgi benden midir senden midir? Damadıydı Alaaddin Attar Kussasuru. Bendendir efendim demiş. Kalbin ruhundan çek böyle, kalbin derin çekmiş almış o sevgiyi. Bir bakmış kupkuru. Kıssalarında anlatıyor. Sizdendir efendim demiş. İşte sevgi biz diyoruz ya bizden değil aslında. O sevdi de Mevla bize yardım etti.
Elhamdülillah hocam.
Evet.
Rabbim dünyada yolundan, ahirette inandan ayırmasın hocam.
Amin. Burada mesela amin. Burada mesela şu kiraz ağacı var. Orada çekerse kiraz ağacı. Anlattım ya.
Geçen bölüm anlatmışsınız ama göstermediniz hocam.
Anlatım. Şu kiraz ağacı şurada mesela orada duruyor sultan. Sonra burada dut ağaçları vardı. Efendim dut ağaçlarından dut toplardık. Dut olduğu zaman dutu da çok severdi sultanımız.
Elhamdülillah hocam.
Burada dut ağacı doldururduk, hemen gelirdik. Onu böyle yerdi böyle sultanımız. Elma keserdik. Yani her gün bir elma yedirirdik. Dikkat ederdik sultanımıza.
Elhamdülillah.
Armut severdi. Armut yemeği sultanımız severdi. Bazen kalkan balığı getirirlerdi. Onu yerdi sultanımız. Onu tabii kılçıklarını güzelce ayırırdık. Balık da yerdi sultanımız.
Kalkan balığını mı severdi Efendi Hazretleri hocam?
Yani o yumuşak oluyordu böyle, bilmiyorum yani onu getiriyorlardı tabii ihvanlar. O Efendi Hazretlerimizin balık yediğini bildikleri için onu yerdi sultanımız.
Elhamdülillah hocam.
Diğer tabii illaki diğer balıkları da yerdi ama bizim şahit olduğumuz kalkan balığını daha çok yerdi. Bir de o etli oluyordu, bilen bilir.
Evet hocam.
Pişiriyorlardı.
Hocam son olarak Efendi Hazretlerimizin size bir nasihati var mıydı? Hani Muhammed Hoca bunu bırakma, devam et dediği bir nasihati var mıydı hocam size Efendi Hazretlerimizin?
Efendi Hazretlerimizin nasihatı yani şimdi tam aklıma gelmiyor. İlim okumamız en büyük şey, ilim okumamızı Efendi Hazretlerimiz. Hatta şu medrese hakkında şunu anlatayım sultanımızın.
Bir günü şeyden Fatih'teki odasından çıktı. Akrabalarından birisi var. Şimdi isim vermem doğru değil. Gidiyordu, onu gördü. Yani akraba derken akrabalarının oğlu yani. Yakınlarından. Ona, sana dedi çok kızıyorum dedi. Sen dedi 2 tane üniversite bitirdin dedi. Hatta Efendi Hazretleri bak ne kadar büyük insan Efendi Hazretleri. Şimdi kimse buna karşı çıkamaz. Efendi Hazretleri dedi bir genç dedi. Ben dedi üniversite imtihanına gireceğim, dua edin. Şimdi ne be Allah kurtarsın seni dedi oradan. <laughs> Şimdi bu kadar böyle büyük bir şey üniversitelere konuşuyor. Niye? İnsanların orada imanları kayboluyor. En büyük değer nedir biliyor musunuz? İman. İmanı kaybettiğin zaman ebedi hayatın gidiyor. Onun için orada ne tehlikesi var? İmanı kaybetme tehlikesi. Sen mühendis olsan ne olur? Ne bileyim doktor olsan ne olur? Başkan olsan ne olur? Ki imanını kaybettikten sonra bu dünya gelip geçici bir hayat. Efendi insanlara en verilen en büyük değer onların ahiretini kurtarmaktır. İşte Efendi Hazretleri insanların ahiretini kurtarıyordu arkadaşlar. O tehlikeleri gördükleri için. Sultanımız bir gün Fatih'teyken dedi ki Vaka suresini okumamı söyledi. Biz de tabii evlendirmişti beni. Ve orada bir şu hadis-i şerifi nakletti. Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh'a Hazreti Osman radıyallahu anh gelmiş. Sana demiş şey bağlayayım, Beytülmal'dan maaş bağlayayım demiş. Yok demiş, gerek yok demiş Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh. Senin kızların var demiş. Kızlarına kalır. Sen vefat edersen kızlarına kalır. Kızların onunla beraber geçinir. Yok demiş. Ben onlara Vaka suresini okudum demiş. Vaka suresini emrettim okumalarını. Sonra şu rivayeti yapmış. Sevgili Peygamber aleyhissalatü vesselam her gece Vaka suresi okuyana fakirlik isabet etmez. Efendi Hazretlerimiz de bu nakili yaptı bana ve Vaka suresi okumamı söyledi. Hanımın da okuyamazsa onun yerine de oku dedi sen.
Elhamdülillah.
Hı.
Rabbim istifade bizleri de muvaffak etsin hocam.
Amin, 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 amin.
Kiraz ağacını gösterelim hocam inşallah.
Kiraz ağacını göstereyim. Rabbim şunu söyleyeceğim bir de. Efendi Hazretlerimiz kusursuz şimdi işte rabıtayı kollayalım diyorlar. Rabıtayı kollayacağız. Allah'ın izniyle. Bir de hocalarımızın tarikat derslerinden bahsetmesi lazım. En büyük şey tarikat derslerini yapalım. Efendi Hazretleri'nin usullerini terk etmeyelim. Tarikat derslerine devam edelim. Şimdi tarikat derslerimizi yapmadıktan sonra rabıtayı nasıl muhafaza edeceksin? Önemli olan birbirimize nasihat da bu zikirlerimizi her gün aldığımız ahitleri, zikirleri tamamlamamız lazım.
Evet.
Şurada sultanımızın yanında şunu da nakil yapayım. Abdest almış gelmiştim. Hemen abdest aldım. Namaz kılacaktık. Ben orada oturdum hemen yanına. Hızlıca abdest aldım geldim. Sultanımız bana buyurdular ki Abdest şükür namazı kıl dedi. Kıldın mı dediler. Ben de hemen kalktım, abdest şükür namazı kıldım.
Elhamdülillah hocam.
Sultanımız. Bir gün rabıta yapıyordum. Kafamda sarık yoktu, takke vardı. O arada gördü o. Yanındaydım. İşte dedi kafana dedi sarık tak dedi. Bak sarığa ne kadar önem gösteriyor.
Elhamdülillah hocam.
Cübbem yoktu. Cübbe giy demedi dersin ama sarık takmamı söyledi.
Elhamdülillah hocam.
Rabbim ondan ayırmasın.
Amin hocam.
Bir de Efendi Hazretlerimizin biz Ahıska Yayınevi olarak çok bir sürü hep kitaplarını çıkardık. Onları devamlı okusunlar. Orada hikmetli sözler var, sohbetleri var efendim, Ruhu Furkan var. Bunları gençlere nasihatım okusunlar. Efendi Hazretlerini daha iyi tanırlar. Bir de hocalarımız da anlatıyorlar. Bu şekilde pekişmiş olur.
İnşallah hocam. Rabbim istifadeye muvaffak etsin hocam.
Amin amin.
Efendi Hazretlerimizle alakalı bir kerametinden son olarak bahsedecekseniz hocam. Onu da dinleyelim, programımızı bitirelim inşallah hocam.
Kerametin sultanımız. En büyük keramet işte bu istikamet. En büyük keramet buradan. Bir de Efendi Hazretlerimiz şunu anlatayım. Şimdi Efendi Hazretlerimiz imamlık yaptığı cami İsmailağa Camii Kabe ölçüsünde. Mekke, biz tabii onu şöyle kendimce yoruyorum. Tabii itiraz edenler de olabilir. Bilemem, kendi fakirin fikri. O Kabe, Mekke, o cami Kabe ölçülerinde biliyorsunuz. Orada Mekke dönemi oldu. Burası da Çavuşbaşı'da daha çok hicret etmiş oldu buraya bir nevi. Biz buraya zaten gelirken aslında efendi böyle yazlarında rahatlasın diye hacı annem getirdi onu. Ama efendi burada kaldı devamlı sultanımız. Burası da sanki Medine dönemi olmuş gibi oldu. O hicret etti.
Hicret etti.
Burada Medine döneminde yaşamış oldu. Bu da bir sünnet-i seniye olmuştu. En büyük şey bunu nakil yapayım size. Hayatı efendinin o kadar sünnetine ittiba etti ki bu hicrette de etti efendi.
Elhamdülillah.
Anladınız mı? Fark ettiniz mi? Bu hicret şeyinde de dolaylı yoldan o hicret sünnetini de işlemiş oldu sultanımız.
Elhamdülillah hocam. Elhamdülillah hocam. Hocam Allah razı olsun.
Allah sizden de razı olsun.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Bizlere böyle bilgiler verdiğiniz için İhvan kardeşlerimizin rabıtasına da kuvvet oluyor.
Estağfurullah. Evet.
Bizlerin de feyizlenmesine, bereketlenmemize sebep oluyor. Rabbim razı olsun hocam.
Estağfurullah. Hı.
Evet kardeşlerim, Rabbim Celle Celaluhu böyle hocalarımızın yokluğunu bizlere göstermesin. Bu bölümümüzde bu şekilde tamamlamış olduk. Rabbim istifadeye cümlemizi muvaffak eylesin. Rabbim sizlerden de razı olsun. Vakitlerinizi ayırıyorsunuz, videolarımızı izliyorsunuz. Bizim maksadımız Efendi Hazretlerimizin rabıtasına kuvvet olsun diye hocamızdan istifade etmek. Rabbim cümlemizden razı olsun. Allah'a emanet olun.
Amin.
Şimdi hocamızın geçen bölümde bahsetmiş olduğu Efendi Hazretlerimizin kiraz ağacını sizlere hocam gösterecek. Ondan sonra bölümümüzü tamamlamış olacağız. Buyurun hocam.
Haşim Hocam işte sultanımızın kiraz yediği ağaç bu. Ahirete intikal edeceği yakınlaştığı zaman da bu ağaçta kurumaya başladı. Efendi Hazretleri'nin ahirete gitmesiyle kiraz ağacı da dünya hayatından kayboldu.
Maşallah hocam.
Ama yani eseri duruyor, canlılığı kaybetti.
Kendisi mi istiyordu hocam ağaçtan kiraz? Kendisi mi istiyordu hocam?
Tabii tabii burada videoları da var. Efendi Sultanımızın işte yerken videolarını da çektik burada. Çok kiraz yedi. Çok güzel kirazı vardı bu ağacın.
Elhamdülillah. İnşallah cennette hocam.
Efendi Hazretlerimiz şunu buyurdu.
Efendi Hazretlerimizle beraber.
Bir de şunu nakledim. Kiraz yiyelim biraz.
Elhamdülillah. Maşallah. Her sözünde hikmet var elhamdülillah hocam.
Bir de sultanımız şunu bana söyledi Fatih'ken. Hocalarla oturmak dut ağacının altında oturmaya benzer. Bir tane düşer yersin, bir tane düşer yersin. Taktık heybeyi ilim dilendik.
Elhamdülillah. Rabbim istifadeye muvaffak eylesin.
Amin.
Allah'a emanet olun.
Amin.